Hepinize merhaba. Bugün ee, lafı çok uzatmayacağım.
Ama bunu diyerek lafı bayağı uzattı.
Bugün çok beğendiğiniz ve yeni bir içerik olan Okulları Arıyorum'un ikinci Okulları Arıyorum mu ön kaldım yani. Hepinize merhaba. Bugün Okulları Arıyorum'un ikincisini çekiyoruz. Ee, öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Bu kadar seveceğinizi bilmiyordum bu içeriği ve gerçekten benim için çok riskliydi. Size anlatamam ne kadar riskli olduğunu ama çok riskliydi. Bu arada bu sefer sizden şikayetleri almadım. Çünkü eğer size, yine sizden isteseydim, bir önceki videomdaki gibi sizden isteseydim, deseydim ki hani okulunuzdaki şikayetleri bana yazın, okullara söyleyeceğim falan. Bana derdiniz ki
Hani şikayet istedim, video nerede? Video nerede?
yapardınız ve ben bunu yapmanızı istemediğim için doğal olarak istemedim arkadaşlar. Özür dilerim, sabırsızsınız. Sabırsızsınız. O yüzden şu an kimse bu videoyu çektim bilmiyor. Büyük ihtimal birkaç güne yükleyeceğim. Ve o zaman falan olacaksınız ama olsun. Şimdi arıyoruz okulları yavaş yavaş.
Ellerimizi yıkayalım, sağlığımızı koruyalım.
Koruyalım.
Şu anda tüm operatörlerimiz meşguldür.
Aa, aa,
Konumunuz bir sıradasınız. Lütfen bekleyiniz.
aha, birinci sıradayım hayatta her zaman olduğum gibi. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ee, ortaokul var değil mi? Bu yanlış numarayı aramadım.
Evet evet var. Kaçıncı sınıf?
Ee, sekizinci sınıf.
Evet, buyurun.
Ee, sanırım okul başkanı var değil mi? Bana yanlış anlatmıyor.
Şöyle, bizim kendi öğrencimiz mi?
Evet evet, kendi öğrenciniz.
İsmi neydi öğrencinizin?
Ee, Ege.
Soyadını alabilir miyim?
Lambaoğlu.
Şöyle, bizim öyle bir öğrencimiz yok. Olabilir mi?
Aa evet, olabilir.
Burası Mezitli Kampüs.
Aa, kusura bakmayın, pardon.
Estağfurullah.
İyi günler. Arkadaşlar çok gerildim ya. Gerçekten bak, bakın anlatamıyorum size ama
O kadar gerildim ki yani çekerken.
direkt
Aa, pardon.
yaptım.
Buyurun.
Merhabalar. Ee, ben ortaokul için görüşecektim.
Buyurun.
Ee, sizin okulunuzda e, okul başkanı seçilmiş sanırım. Doğru mu?
Ne için gö- bir dakika, anlamadım.
Okullarda öğrencilerden okul başkanı seçiliyor ya.
Hı hı.
Seçilmiş sanırım. Doğru mu?
Biz okul değiliz. Dershaneyiz.
Bu ne lan?
Aşk-ı Memnu müziğiydi. Yine geldi.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Ben ortaokul için aramıştım.
Buyurun.
Okulda öğrenci başkanı seçildi öğrencilerden, doğru mudur?
Öğrenci başkanı.
Evet, öğrencilerden seçiliyor ya.
Tamam.
Benim çocuğum okul başkanı olamamış.
Kim çocuğunuz?
Ee, Ege Maskecioğlu.
Ege?
Maskecioğlu.
E, öyle bir öğrencimiz yok ki bizim.
İmkansız.
Alo.
Alo?
Heh, Ege'nin soy ismi ne?
Maskecioğlu.
Maskecioğlu.
Evet.
İyi de bizim öyle bir öğrencimiz yok ama.
Nasıl yok? İmkansız olması lazım. üç senedir sizin okulunuzda. Bu ne ya? Tuşlarla piyano mu çalıyorlar?
Okulları.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz?
Ben de iyiyim, sağ olun. Ee, ben bir şikayette bulunacaktım.
Tabii.
Ee, okulunuzda okul başkanı seçilmiş. Doğrudur.
Evet.
Ee, okul başkanı ama öğrencilerin istediklerini kale almıyormuş ve e, benim oğlumun şikayetini bizzat artık ben okula iletmek istedim.
Hı hı. Ee, ben sizi müdürümüze aktarsam. Müdürümüze söyleseniz olur mu?
Ee, çok kısa bir şikayet. Hemen size iletsem, siz müdüre iletseniz.
Kim neydi bu arada?
Ee, Elif Naz.
Kaçıncı sınıf?
dokuz.
Dokuzlardan. Tamam. İsteklerini karşılamıyormuş.
Evet, şikayet söylüyorum.
Sınıf başkanı öyle mi?
Evet, isteği de söylüyorum.
Hı hı.
Ee, sanırım demiş ki hani isteklerinizi bana kağıda yazıp iletin, işte ben istediğinizi yapacağım vesaire vesaire. Elif Naz çok özel bir istek istedi ve yani okul başkanı söz vermişti bunu gerçekleştireceğine. İstek şu. Berkcan Güven'i biliyorsunuz okulunuzda. Berkcan Güven e, Bu Ne Amık adlı serisine devam etmiyormuş ve Elif Naz bunu ve yapmamış.
Çok istiyor.
Onun üzerine de e, pamuk şeker dağıtılacakmış haftada bir, fakat bu da yapılmıyormuş ve Elif Naz bu yüzden çok üzgün çünkü çok güvenerek oy vermişti bana. Geçen gün geldi al dedi ki
Anne, eğer ben böyle olacağını verseydim oy kullanmazdım.
dedi.
Pamuk şeker alınıp verilmemiş. Bir de neydi?
Bir de Berkcan Güven artık video çekmiyormuş bu yüzden.
Berkcan Güven
Artık video çekmiyormuş.
video çekmiyormuş.
Evet.
Anladım. Tamam, iletirim ben e, müdüre.
Tamam, çok sağ olun, bekliyorum.
Rica ederim.
<laughs> Arkadaşlar şu an arıyorum ve gelen bildirime bakın. Elon Musk Putin'i bir teke tek dövüşe davet etmiş. Ne? Excuse me. Benim zamanım önemli. Daha ne kadar bekleyeceğim? Açar mısınız artık? Arkadaşlar ben galiba müzik dinlemeye aradım.
Koleje.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun siz.
Ben de iyiyim. Ben bir şikayette bulunacaktım.
Tabii.
Ee, benim çocuğum okulunuzda saka su satmanızdan şikayetçi.
Ben kiminle görüşüyorum?
Ben dokuz C'den e, Ece Naz'ın velisi.
Ece Naz.
Soyadı Üçer.
Biçer değil mi?
Üçer. Üç Er.
Ece Naz Üçer. Yani satılan sudan mı?
Evet, saka su pH'ı çok yüksek olduğu için e, rahatsızmış. Diyor ki anne biz asit baz konusuna yeni geçtik ve anne bu baz dedi. Ben deterjan gibi bir şey içmek istemiyorum dedi.
Peki bu konuyla ilgili ben size kantin birimine aktarayım. Bir dakika lütfen.
Hayır. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler.
Ee, ben bir şikayette bulunacaktım.
Buyurun.
Okulunuzda sanırım öğretmenler sigara içmeye dışarı çıkıyor, doğru mu?
Evet.
Tamamdır. Ee, benim çocuğum okulda bundan rahatsız.
Evet. Ee,
Oje konusunda okulda bir yasak varmış sanırım. Ee, ojeler yani ya böyle te- tırnak renginde olacakmış ya da olmayacakmış. Ama benim kızım pembeye aşık ve ben pembeyi çok destekliyorum. I love pink. O yüzden e, en sevdiğim marka da pink bu arada. O yüzden yani pembe ojeye niye kızıyorlar ben anlamadım.
bunlarla ilgili bilgimiz yok ama e, istiyorsanız numaranızı alayım. Hani yetkili birine vereyim. Geri dönüş sağlasınlar.
Pembe sizce saçma bir renk mi?
Hani bu konuda hani idarenin e, kurallarını bilmiyorum.
Hayır hayır ben sizi me...
Hani
Hayır hayır ben sizin fikrinizi merak ediyorum. Pembe güzel bir renk değil mi?
yani zevkler renkler tartışılmaz. Yorum yapamayacağım.
Ama güzel.
Ben dediğim gibi istiyorsanız numaranızı verin. Hani yetkili birine vereyim ya da bir yarım saat sonra ararsanız hani arkadaş yardımcı olur.
Ben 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 gerçekten çok kırıldım.
Tam
Pembe güzel bir renk. Yani görüşürüz. <laughs> Merhabalar, nasılsınız?
Evet. Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Benim bir şikayetim olacaktı.
Buyurun.
Okulunuzda benim çocuğumun e, eski sevgilisi var, tamam mı? Yani bunlardan çıktı ya, çocuklar işte aşık olmuşlar vesaire. Sonra ayrıldılar tabii ki, çocukluk yani ergenler. E, fakat eski sevgilisi yine okuldan yeni bir sevgili yapmış.
Evet. Evet.
E, bu yasak değil mi?
Yani normalde yasak. Ee, ama işte hani biz tam olarak kovalayamadığımız için.
Ama yasaksa yani okulda sevgili yapmamalı. Hayır, yapsın istersen, benim çocuğum üzülüyor.
Evet. Anlıyorum. Ee, bunu e, hangi, kaçıncı sınıftı?
on iki. Yani böyle önemli bir zamanda, böyle önemli bir dönemde bu depresyonu çekmemeli.
on iki. Lise. Evet. Lisede. Evet. Lisede e, şey e, müdür beyle görüşelim istiyorsanız daha iyi olur yani bu konuları. E, yani varsa yaptırmayı yaptırım.
Evet, böyle bir yaptırım uygulanmalı. Kimsenin kalbi bu şekilde kırılmamalı. Ben ben yarın okula geleceğim.
Bilgimiz yok.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Tamamdır. Rica ederim.
<laughs> Arkadaşlar saat beş kırk olduğu için okullar artık kapandı. Ve hani yani video bu kadardı. Özür dilerim. Bu video biliyorum bir önceki kadar verimli olmadı ama yani hiç yoktan iyidir felsefesiyle sizi buraya getiriyorum. Bakın fark ettiyseniz şikayetleriniz siz bu video çok kötü oldu. Çünkü yani kafamdan sallayamadım. Çünkü yaratıcı bir insan değilim demek ki. Neyse. Şikayetlerinizi atabilmeniz için Instagram hesabımı lütfen takip edin. Takip etmezseniz yani izlemeyin beni. O yüzden takip edin. Edin. Daha fazla böyle içerik görmek isterseniz videoyu beğenin ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi seviyorum. Hepinize görüşürüz. Videoyu beğenin.
Beğenin, abone olun, Instagram'ımı takip ediniz.
Arkadaşlar biliyorum kapanışı yaptım ama çok özür dilerim. Bu video benim içime...
Hiç sinmedi yani, editlerken de kesin sinmeyecek.
Çünkü yani çok uzadı böyle. Şikayet sallayamadım. Okullar açmadı. Çok geç aradım. Hani saat beş kırk oldu. Okullar genellikle dört gibi kapanıyor en geç. Yani dört on beş gibi en en geç. O yüzden çok kötü oldu. Hepinize çok özür dilerim. Yani çok da gerildim aynı zamanda. Çünkü çok sevmiyorum. Yani eğlenceli, çok eğleniyorum okul hayatı. Çünkü işletiyorum ama çok da geriliyorum. Korkuyorum biraz.
Korkam.
Ama olsun. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.